Adı BALATÜRK, iki bin yirmi iki yılının yetmiş yedinci tayı. Doğum tarihi on beş Şubat iki bin yirmi iki. Babası Yaşarcık, annesi Cavidan Hanım. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk yedi santimetre, göğüs çevresi yüz elli dokuz santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır erkek tay olup Yollar Az, Şahbazlı, Afacan, Güvendik, Garanti, Deli Cihan, Feyat Baba, Dolu Dizgin, Doğuhan ve Koçarlı isimli taylarla babadan, Engin Tay isimli tayla anadan kardeştir.